Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte MiyaCraft sunucusunu tanıtacağım. Açıklama kısmından Minecraft'ın bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Aşağıdan da kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bu bir Skyblock sunucusu, sunucu daha açılmadı. Bu video yayınlandığından itibaren e, yirmi sıfırda yani sekizde, akşam sekizde açılacak, yani bir saat sonra e, e, açılacak sunucu. Bu videoda zaten akşam yedide yayınlanacak. Ee, burada küçük bir gezintiyi yapmıyor muyuz diyor. Hoş geldin diyor. Bize YouTuber rolü verdiler. Ee, burada ödülcüler var ve bize e, kasa verdiler. Ve petimiz var buradan. Small pets yazarak. Yani bu hiçbir sunucuda yok bu arada. Yani güzel bir özellik. Skalation mesela yaptık. Gördüğünüz üzere. Ee, penguin. Penguin yapabiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada spamdayız. Arkamızda e, kaç tane kasamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kasamız mevcut. Yıldırım kasasını açalım mı mesela abi? Nerede yıldırım kasası? Açalım bakalım neler çıkacak. Sunucuya da kesinlikle girin. Çok güzel bir sunucu. kırk bin dinar verdi. O bir de spawner kasamız varmış. Spawner kasasını da bir açalım bakalım içinde neler var. Ee, golem. Hadi bakalım. Golem spawner çıkar mı? Hadi bakalım. Blaze spawner. Güzel. Çok iyi bu arada. Şans kasası. Ee, açalım. Boş. Hadi be. Boş çıktı ki. Aga coin çıkıyordu ya. Neyse arkadaşlar şimdi şunu e, koyalım chest'imize. Evet, buradan depomuzu yükseltebiliyoruz. Şu an bizim bir depomuz var. Koyduk bunu depoya. Burada görevlerimiz var. E, minyon, çiftçi görevleri, avcı görevleri, e, rastgele görevler, madenci görevleri. Rastgele görevleri de e, altmış dört ip topla, yok altmış dört örümcek gözü topla, altmış dört buğday tohumu topla falan gibi şeyler var. Burada ana menümüz var arkadaşlar. E, rankı falan gösteriyor. Para birimi, öldürme, ölme falan. Sistemler. E, market, ihale, görevler, ışınlanma bölgeleri, rütbeler, çalışma masası ve V I P bilgi var. V I P bilgi alırsanız bir sıfır önden başlıyorsunuz sunucuya. Ve fiyatlar da bence yani gayet iyi, yüz yirmi beş T L'ye ne veriyor? Bir spawner kasası, iki x zombi spawner. Bayağı iyi bence. Belki bu bir aylık da değildir. O bayağı iyi olur yani öyle bir şeyse. Ve benim canım arttı bu arada. Canım arttı benim bir tane. Penguenler yoksa ona mı işe yarıyor? Onu anlamadım ama. Ödül almak için, e, kırk yedi, yüz dakika, yüz dakika oyun oynamamız lazımmış. Biz oynayamadığımız için. Ve burada taş kırıyoruz. En taşımız var. Zümrüt taşımız var. Yosun taşımız var. üç farklı taşımız mevcut. Burada bir El Primo arkadaşımız var. Bu alandan balık tabi ve tuttuğun balıkları satabilirsin diyor. Buradan balıkları satabiliyorsun. Şuraya atlayınca da adaya ışınlanıyoruz. Şöyle. Ama bizi adamız olmadığı için atmayacak herhalde. Niye atmadı bu arada? Heh, bir adanız yok diyor. Hemen şuradan bir adamızı oluşturalım. Yani adamız normal şekilde. O elimize besleyici minyon ve madenci minyon verdi. Bunları bir koyalım mı bakalım?
Hmm, güzel. Besleyici minyon. Evet, bu onu besleyecek. Bu da böyle çalışacak. Bunu kim besleyecek? İşte oralar biraz sıkıntı. Buradan spam yazıyorsunuz. Ee, başka ne yok? O açıklık bu arada. Bir kitimiz var mı? Ee, yokmuş. Bu ne? Market. Ee, çiftçi elli bin. Ee, bu ne marketimiz? Sunucu marketi, minyon market. Sunucu marketine bakalım. Evet, burada normal. Ee, minyon market on beş bin. Besleyici minyon on yedi bin. Güzel. Ee, fly'ımız da yok. Uçamıyoruz yani, çok yavaşladık. Yok mu yemek falan ya? Yemek. Ee, çiftçilik var burada da. Bunları böyle kazıyorsunuz. Ve size e, ne veriyormuş? Dinar ve buğday katabilirsiniz diyor. Bunlardan buğday çıkıyor genelde. Çok adam bayağı veriyor ya. Bir tane kılıca kaç veriyor? Evet, şu an level atladık bu arada. Her otuz saniyede bir yenileniyormuş bu arada burası. Çok hızlı hızlı. Arkadaşlar hiçbir şeyiniz olmamasına rağmen bir şeyler yapabiliyorsunuz yine. Eşyalarım bayağı doldu bu arada benim ya. Ve canım iki oldu. Oo. Ha, petim leveli. Oo, bu çok güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, ilk başta dediğimiz gibi doğru. Petimizin leveli artarsa e, şey oluyor arkadaşlar. Pet e, can veriyor bize. Mesela şu an bize can veriyor bu. Yani çok iyi bu arada. Evet, yenilendi orası da. Burada takas bölgesi mevcut. Ee, güzel. Burada böyle bunları takas yapabiliyorsunuz. İşte yani durdurarak bakarsınız siz arkadaşlar. Şöyle bir var. Oha, keskinlik on. Lanetli parça diyor. Çok iyi. Yani bu daha eklenmemiş. Eklenir onlar. Sunucuya kesinlikle hepinizi bekliyorum. Ee, çekilişler de olacak bu sunucuda. Çok güzel bir sunucu gördüğünüz üzere. Hani şu beni çok etkiledi. Şu P S olayı beni çok etkiledi. Çok güzel oldu. Ee, burada teslimat noktası var. Oraya bir gidelim bakalım. Ee, yani güzel, baksanıza. Tipi de güzel, böyle bir giga chat falan yapıyor, güzel. Ee, teslimat noktaları var. Tarım. Tarım var mı? Tarım verebiliriz bu arada. Verebiliyor muyuz? Oo, verdik. üç yüz doksan altı tane teslimat verdik ve teslimat sıralamasına gidebiliyoruz tabii ki. Ee, evet. Ada ikincisiyiz. Ada üçüncüsü de biziz. Tarım. Maden falan hepsi çok iyi. Şimdi şuradan bir ise gidelim. Ada bölgesi. Şurada bir yemek yiyelim ya, acıktım valla. Alalım. Ee, bu arada şunu fark ettim. Ee, koşalım şuraya bir. Ana menü. Hmm, burada parkurumuz var. Evet, parkur yapabiliyoruz. Bu güzelmiş. Hop. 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 Parkur. Evet, buradan da parkur yapabiliyoruz ve parkur sıralamasına girebiliyoruz. Burada da kurucu arkadaşımız var. Ee, Böyle warp yazalım bakalım. Ee, görev. Evet, görevler bunlar. Çiftlik, depo, ihale, kasalar, market, e, metin taşı. Metin taşları bunlarmış. E, sıralama, teslimat, balıkçı, spam. Bunların zaten hepsini gösterdik bu arada. Hep aynen hepsini gösterdik. E, sunucu dediğim gibi bir saat sonra açılacak bu video yayınlandığından itibaren sayın işte bakın altta yazıyordur, otuz dakika önce falan video yayınlandı falan yazıyordur. O zamandan itibaren e, video yayınlanmış oluyor. Gördüğünüz üzere yani sunucuda size besleyici minyon veriyor. Çok güzel. Yani şu P E S olayı çok güzel. Mesela bunun levelini arttırıyorsunuz. Mesela bir deneyelim bakalım. Mesela gidin şuraya. Burada levelini ar- arttırdıkça size şey veriyor. Düşünsenize. otuz can falan alıyorsunuz. Arenaya gidiyorsunuz. Bunları alıyorsunuz. Mesela bunları da hediye şey yapabiliyorsunuz. Hmm, ne diyeyim. Bunları e, ekmeğe çevirebiliyorsunuz. Yani mesela daha demin gördüm. Bakın. Vermedim mi? Level atlıyor. Pet'inizi level atıyor. Pet diyor. Pet şu an level üç. Level dört olunca herhalde verecek veya level beş. Level dört hala vermedi. Level beş de vermedi. Ay level beş yine vermedi ya. Ama veriyor arkadaşlar. Yani daha demin gördüğünüz gibi videoyu duraklatarak bakabilirsiniz. Ee, Pet'ten level veriyor. Çok güzel bir sistem bu. Yani video bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmından MiyaCraft'ın bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Böyle bir şey var ve böyle bir e, şeyleri mevcut. Özel her şey. Böyle warp'ları falan var. Bayağı iyi bir sunucu. Hepinizi bekliyorum. Ben de bu sunucuda olacağım. Ben de fotoğraf çekinmek isteyen gelebilir veya birlikte klan kuracağız. Buradan e, her şeyi yapabiliriz yani bu sunucuda. Ondan dolayı hepinizi bekliyorum. Belki kurucuyla konuşup size böyle bir V I P verebiliriz veya kredi falan. Ondan dolayı video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve bu sunucudaki açıklama kısmından MiyaCraft'ın bütün bilgilerine bakarak Discord sunucusuna ve e, sunucuya gelerek e, benimle iletişim halinde olabilirsiniz. Ben de bu sunucuda oynayacağım. Beraber bir klan kurarız. Milleti bir keseriz yani bir taklaya getiririz onları. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi bekliyorum bu sunucuya. Kanala da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.